Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Kazakistan devletinde savaş büyüyor. Hükümet hepsini öldürün emrini vermişti. Kazakistan'dan flash bir son dakika bilgisini sizlerle paylaşıyoruz. Orta Asya ısınmaya devam ederken Kazak hükümetinden protestoculara karşı sert açıklamalar yapıldı. Kazakistan Savunma Bakan Yardımcısı, teröristler tamamen bitene kadar, onlar öldürülene kadar terörle mücadele operasyonlarımız devam edecektir diyerek bütün dünyaya bir açıklama yaptı. Kazakistan devletinde bildiğiniz gibi akaryakıt zamından hemen sonra binleri bulan göstericiler sokağa çıkmıştı. Kazakistan Savunma Bakan Yardımcısı yaptığı açıklamasında hali hazırda terörle mücadele operasyonlarımız devam ediyor. Bu operasyonlarda teröristler tamamen bitinceye kadar devam edecektir ifadesini bütün dünyaya haykırdı. Kıymetli izleyenler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ise Kolektif Güvenlik Örgütü'nden barış gücü desteği istemişti. Bu üye ülkeler Kazakistan'a 2500 barış gücü konuşlandırma kararı almıştı. Kazakistan Sağlık Bakanlığı yaptığı son paylaşımına göre olayların başladığı günden bugüne 103'ü Almatı kentinde olmak üzere toplamda 164 kişi hayatını kaybetti ifadesi kullanıldı. Değerli takipçilerimiz, teröristlere hiçbir zaman acınmayacaktır. İlerleyen saatlerimizde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.